Sevgili Kova burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte 28 Kasım 4 Aralık haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ayrıca Aralık ayı videosu kanalımıza yüklendi. Onu da izleyebilirsiniz. Sevgili Kovalar, 28 Kasım'da Mars-Satürn üçgeni mevcut. Mars ikizlerde, Satürn ise Kova burcunda, yani sizde. 1. ve 5. eviniz etki alacak. Aşk hayatınız ön planda ve bu konuda biraz daha mücadeleci olacağınız bir süreç. İlişkilerinize yeterince emek veriyor musunuz? Gözden geçirecek ve gerekeni yaparsanız uzun vadeli ve kalıcı ilişkilere adım atabileceksiniz. Geleceğinizle ilgili bazı planlamalarınızı yeniden yapılandırarak hedeflerinizi gerçekleştirmek için efor sarf edebilirsiniz. Burada zorluk barındıran işlere eğilip emek sarf ederseniz kazançlı çıkacaksınız sevgili kovalar. 1 Aralık'ta Venüs-Mars karşıtlığı mevcut. Venüs yayda, Mars ise ikizler burcunda. Sizlerin 5. ve 11. eve etki alacak. Kariyerden elde ettiğiniz kazançlarınızla ilgili dikkatli olmanız gerekiyor. Harcamalarınızda abartılı davranmanız ciddi para çıkışlarına sebebiyet verebilir. Kontrolsüz harcamalarda bulunmayın sevgili kovalar. Sosyal çevre alanlarınızla ilişkilerinizde iletişimsel krizler yaşanabilir. Burada üstelemeyin ve akışta devam edin. 2 Aralık'ta Merkür-Neptün karesi mevcut. Merkür yayda, Neptün ise balık burcunda. Sizlerin 11. ve 2. eve etki alacak. Finansal konularınız ön planda. Bu konularla ilgili düşünceleriniz bulanıklaşabilir ve bocalayabilirsiniz. Dikkatsiz, dalgın ve unutkan olabilirsiniz. Önemli finansal kararları almamanızda fayda var. Ayrıca kanma ve kandırılmalara açık olunabilecek süreçler. Para kayıpları yaşanabilir. Dolandırılmalara karşı gözünüz açık olsun. Ayrıca her duyduğunuza da hemen inanmayın. Doğru olmayabilir sevgili kovalar. 4 Aralık'ta Venüs-Neptün karesi mevcut. Venüs yayda, Neptün ise balık burcunda. Sizlerin 2. ve 11. eve etki alacak. Burada gerçekleri net göremediğiniz için para kayıpları gündeminize gelebilir. İkili ilişkilerinizde ise beklentilerinizin artabileceği bir süreç. Daha çok sevilmek, şefkat ve merhamet isteyebilirsiniz. Kıskançlık temaları da hakim olabilir. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili kovalar.